H T V, Türkiye'nin sağlıklı yaşam televizyonu.
Erkeklerdeki e, fonksiyonel işlevsel bozukluklar, yani e, erken boşalma gibi bu önemli sorunun dışında en büyük, en çok gelen sorular, e, internette de bakıyorum, e, işte elli üç yaşındaki kişi bile e, aynı soruyu soruyor. E, işte e, erkek organının büyüklüğünün ne olması gerektiğini. E, ben e, sohbetimizin başında da değindiğim gibi e, Cinsellik El Kitabı adlı kitabımda Türk Standartları Enstitüsü'nün e, Türkiye'de uygulanan e, prezervatif e, ölçülerinin ne olması gerektiği konusunda e, Türk Standartları Enstitüsü'nün e, bin dokuz yüz altmış dörtte e, yayınladığı ölçüleri buradan size sunmak istiyorum. Belki bu konuda e, sorunları olanlar e, bununla tatmin olurlar veyahut ayrıntıyı öğrenmek isteyenler de e, piyasada bulunan bu çok ucuz e, kitaptan istifade edebilirler. E, baktığımızda e, prezervatifin tüm boyunun e, uç kısmıyla beraber e, on yedi santim, e, esas organın gireceği kısım ise on dört on beş santim civarında olduğunu, eninin kırk beş elli milim civarında olduğunu e, çizimlerle göstermişler.